Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Minecraft oynuyorum. Yanımda yine kardeşim var. Arkadaşlar bugün yapı yarışması yapacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunun içinde eşyalarımız var. Üçer tane blok seçeceğiz. Zemin, duvarlar ve pencere. Ev yapacağız. Ne yazıyormuş burada? Yapı blokları. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Ve bildiğim diline basmayın.
Evet arkadaşlar, bildirimleri aktifleştirerek bizim videolarımızdan daha hemen haberdar olabilirsiniz. Hadi o zaman önce kim başlasın?
Önde ben basabilir miyim?
Tabi var.
İyi, iyi.
Sakin. Haydi. Ne geldi?
Tahta.
Tamam, sen zeminini tahtadan yap.
İyi.
Bana ne geldi? Ya obsidiyen zemin mi oluyor?
Tatil, tatil. Dam iyi, siyah dam.
Ha, en azından duvarların tuğla oluyor.
Benim de damdan.
Duvarların camdan.
Katman. Kaya.
Demir.
Tamam.
Şimdi bak, bu sana gelenlerin istediğini, zemin istediğini, duvar istediğini de pencere olarak kullanabilirsin.
Katman kayasına duvar yapar. Yok, evet. Tamam.
Haydi tamam, geç kendi kısmına.
Buraya benim olsun.
Haydi ben zeminimi
Ben demirimi tahtadan yaptım.
tahtadan yapamam.
Evet. Sen ben de neden yap biliyor musun?
Neyden?
Ben de demir. Demir döneyim.
Obsidiyen ev mi oluyor? Neyse.
Ben de demir yap. Duvarları şey yap.
10 dakikamız olacak.
Onda da ben kırdım da.
Süre başladı.
Evet, tamam.
Ben önce zeminim için
Burada da odunlu
ben kaça kaç yapayım? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
ben bir şeyler yapıyorum işte. Ta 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 saymıyorum.
Ben 10'u 10 yapacağım. 6, 7, 8, 9, 10.
Ben güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlışlıkla 11'i kırdım. Neyse 10'a 11 olsun.
Ben tat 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 yaptığımı bilmiyorum diye yapıyorum. Güzel bir ev olsun yeter.
Evet. Şöyle. Şimdi burayı da 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, burayı da dümdüz kazacağız.
Şimdi böyle.
Ben tatlı bir ev yapıyorum.
10'a 11'lik.
Ben tatlı şey.
Ben duvarları obsidiyenden mi yapayım? Yok. Ben tuğladan yapacağım duvarları.
Tatlıyı obsidyen yap. Zaten torba bakılmadı.
Pencereler.
Sen de pencere tutmadı ama.
İşte cam çıkmadı o yüzden. Ben pencereleri obsidiyenden, evi tuğladan. Bakalım nasıl bir görüntü. Arkadaşlar bu serinin devamını
Tatlıyı ne yaptı?
çatıyı istediğim blok.
Tatlıyı dediğim blok.
Yani öyle değil, elinde olan. Arkadaşlar bu serinin devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bütün yorumlara kalp atıyorum. Şöyle kıralım. Yanlış yere kırdım.
Güzel oldu benim de benimki. Duvarları o zaman katman kayasından mı?
Bunları şöyle. Ben pencereleri obsidiyenden yapacağım.
Ben duvarları damdan yaptım. Dam duvar. Bende iyi olur. Dam, komple ev dam olur da.
Pencereler.
Yo evet. Dur dur yanlış yaptım.
Bence sen duvarı bir şeyden. Bence sen zemini katman kayası yap.
Adı tahta yaptım. Duvara o zaman kaya yapalım.
Senin evin kaça kaç?
Benim evim ta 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8'e 8.
Sanayım.
Benimki 11 11. 10'a 11. Pardon yanlış söyledim.
Ben tut yapmayacağım.
Yani kutu gibi ev de olmaz yani.
Ben tatlı iş yapıyorum.
Kutu gibi ev yapma bence.
Tatlı iş yaptım ama tatlı yapsaydım. Tatman tersinden yapsaydım.
Bana fark ediyor. Ben demirden yapıyorum çünkü yani şu anda şayet bu bendeki olan tuğladan düzgün duvar yapılır. Pencereyi de zaten bende olan malzemeler zaten saçma oluyor pencere için.
Evet.
Şöyle. Kapıyı bu arada istediğin kapıdan koyabilirsin.
Ben o zaman siyah yakın bir kapı koyayım.
Ha?
Siyah yakın bir kapı.
Siyah yakın kapı mı?
Baksana evime bak. Baksana bir.
Şimdi.
Siyah, simsiyah.
Ay.
Simsiyah ev yaptım.
Bir şey soracağım.
Ha.
Katman kayası yer. Üstü cam. Buranın penceresi nerede?
Yapıyorum işte şu an.
Cam pencere mi olur? 1, 2, 3.
2, 3, 4, 4. Evet, tam da ikili kapı oluyor. Tamam. Şimdi ben öncelikle her yeri bundan kaplayacağım. Bununla yapacağım.
İçini yapıda değil mi? Ben bir tütür yaptım ama.
Yani içini istediğin gibi dekore edebilirsin. Dekor yap istediğin gibi.
Tamam.
Yani normal bir ev. Yani.
Ne yani normalde?
Aslında okul yapsaydım mantıklı olabilirdi.
Evet.
Her neyse.
O zaman
Mesela ben şurayla şurada birer tane obsidyen cam. Yeri niye kırdım ya?
damın üstünde kaya toz satma duyuyor.
Obsidyen cam. Şuralara mesela şuradan şöyle şurayı kırak. Şöyle.
Benim de biraz satma oldu ya. Tekrar tuğla bana deser.
Şimdi bakın buraları böyle yapıyorum. Burayı tuğla bırakıyorum.
Bu şimdi.
Buraları da obsidyen yapıyorum. Evet. Yani cam olarak ki arkaya cam koymayacağım.
Şimdi tatıyı şey yapıyor değil mi istediğimizden?
Elinde olan blokların istediğinden yani tutup da gidip envanterden alamazsın.
Tamam. Aa, ben bir merdiven ayarlıyorum.
Şöyle.
Merdiven ne dedi?
Merdiveni ne yapacaksın ya?
Merdiven tatlı en son dövüşüm.
Ya uçabiliyorsun.
Kapı koyalım. Siyaha ben diyen kapı su siyaha ben diyor.
Şöyle ama kötü oluyor camlar ya.
Hemen yapalım tapısını.
Ya keşke obsidyen çıkmasaydı.
Bak nasıl oldu evim?
Bakayım.
Siyah.
Bitti mi cidden? Bu kadar mı?
Hayda yapacağım tatlısını doyayı.
Ben dedim bu kadar olur mu ya?
Şimdi merdiven nerede oluyordu?
Şöyle.
Ha tamam buldum.
Böyle iyi herhalde yani.
Ha.
Arkaya da birazcık büyük böyle.
İyi.
Şuradan şuraya pencere yapayım. Güzel durur belki. Yani birazcık büyük oluyor ama.
Şey
Bunu ortadan kaç blok oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Buralar ortalar.
bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben.
Yani şuraları böyle. Yani giriş kapısı gibi aynı. Yani neden bu kadar saydıysam. Şimdi üstü böyle tuğlayla. Şöyle ben birazcık yüksek yapacağım ya.
Yüksek.
Evet.
Niye?
Yani çok kısa evde olmaz yani.
Yani ben güzel yapıyorum. Sadece yatak odası falan.
Çatıyı neyden yapsam?
Çatıyı ben tahtadan yapıyorum mesela. Tahta merdiven.
Tahta merdiven alamazsın.
Niye?
Hayır, sadece çıkan blokla.
Ya öyle desene.
Diyorum işte.
Deseydin ben bu sırası yapmazdım.
Bana ne?
O zaman
Şuraları da böyle yapalım.
ben çatıyı şöyle yapabilirim.
Şimdi. Yani şimdi bir dakika. Burada iki tane. Şimdi burada iki tane oluyor.
Ben
Burada iki tane olduğunda duvar yapışıyor. Anlamadım ya. Herhalde bir yanlışlık yaptım ya da böyle. Her neyse. Buraları kaplayalım. Ben çatıyı tuğladan yapacağım ya.
aynen yakısı. Tuğla ve demir yakısı. İstediğinden yap.
Tuğladan yapacağım.
Aynen tuğla yakısı.
Çünkü yani ev tuğladan, çatı obsidiyenden.
<laughs> Sen de bana katman kayası yerine tuğla deseydin.
Burası okuldaki bir sınıf gibi oldu.
Evet.
Ama camları obsidiyen olan.
Yani güven yok.
Güvenli okul, yani kaçacak olan tuğlayı kırar.
Şimdi ben it de Toya'ya başlıyorum. Şimdi hemen şöyle eşyalarımıza bakıyorum.
Şimdi şuradan iki blokluk, sonra
Güzelinden bir yatak. Güzelinden bir yatak.
böyle ben bu üçte de iki tane cam koyacağım böyle.
Ve güzelinden bir
Koyalım.
yatak.
Tabii cam dediğim de obsidiyen. Ama tamam. Okul kapısı ne olur? Hangi renk olur?
Bilmiyorum.
Okulun kapısı dediğin kapı neredeydi?
Ben şurada.
Heh. Okulun kapısı bence bundan olsun ya. Şundan. Şöyle. Tamam. Oldu galiba. Ya da bir dakika dışarıdan koyayım. Ya da yok yok içeriden ya.
Ben bir şey arıyorum.
Tamam. Şimdi kaldı çatı.
Kaldır tatı.
Evine hiçbir şey koymadan bir bakalım önce.
Ben koydum artık.
Koyduğunu kır.
Ya.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda hangimizin evinin daha güzel olduğunu yazın, puanlayın.
Evet. Ben de benimki daha iyi olur.
Yani hangimizinki daha güzelse.
Bence şöyle tamam. Ben
Ne koyuyorsun sen evinin içine?
bir şey koymuyorum ya. Ben bir şeyler ayarladım işte evime. Bir şey arıyorum da bulamıyorum. 2 saattir arıyorum.
Ne arıyorsun? Söyle ben bulurum.
Dur. Şurada bulabilirim belki. Hızlıca şöyle. Şöyle bakalım. Aha buldum. Tamam.
Şöyle. Tamam. Şu obsidiyen kötü oldu bak buradaki.
Tamam.
Bunları kırıp yenisini koyalım. İçerisi her yer kapalı olduğuna hemen ışık geliyor buradan. Anlamadım gitti. Her neyse birazcık aydınlatma. Aa, neden bir şu kapım? Neyse. Aydınlatma olarak ben
Ben aydınlatma olarak dekor yapalım.
şundan iyi olur mu? İkisini de deneyeyim. Hangisi daha iyi olursa ondan koyacağım.
Ben lamba koyuyorum.
Şimdi bundan önce feneri tavana koyayım. Böyle üstte.
Fener, ben de fener koyuyorum.
Üstte fenerler.
Ben de fener koyuyorum.
Tam ortası şurası mı? Şöyle. Buraları da bundan. Ekstra, ekstra aydınlatma.
Ben de aydınlatma yapıyorum yani. Ben de kayana doğrudan sanmıyorum.
Yani içeri, zaten sende cam var, sabahları ışık.
Hay aslanları.
Akşamları geç yatıyor eve.
Evet.
Heh, tamam. Bence güzel oldu.
Benimki de benziyor.
Tamam, mesela dekor olarak ne yapabilirim? Mesela
Dekor olarak.
bir okulda dekor olarak ne olur? Söyle. Ne koysam bilemedim ki. Şöyle
Ben bilmiyorum.
oturma yeri yapayım.
Şundan. Şöyle alalım. Arkadaşlar sandalye, yani koltuk çok basit yapılıyor aslında. Bir tabela bir de bundan. Gerçekçi oluyor. Nerede bakalım? Tabelam burada.
Ben de adeti yapamıyorum.
Tamam. Neden?
Sahteci yapıyorum.
O oyun kaşıyor. Aa. Ne oldu ya?
Burada işte oturuyorum falan.
Şimdi tuğlayı alalım. Tamam. Şimdi şöyle 3 blok kalacak. Tamam.
Benim evim güzel oldu.
Ya da 2 blok kalsın. Heh. Sonra arkadaşlar bunlara geliyoruz, alıyoruz ve direkt koyuyoruz. Aynı şekilde buraya da. Ne oluyor ya? Oyun çöktü.
Evet, bende de.
Böyle
Alo. Heh.
oldu bence. Tam karşısına da aynı yapak. Arada 2 tane kalacak. Bu şekilde. Şunu şuraya. Oyun çökme oyun. Bunu da buraya. Tamam. Aynı şekilde buraya da. Burada da aynı 2 blok kalacak. Yani burası oturma odası gibi düşünün. Yani oturma odası, salon gibi. Tamam. Ortaya masa yapabilir miyim acaba ya? Bir deneyeceğim. Bakalım. Güzel olursa kalır. Mesela masanın ayağı şundan olacak. Üç dişkin tuzak kapısından şundan. Veya bundan mı? He he, bundan alayım ya. Kapıyla uyumlu değil ama. Neyse iyi iyi. Şimdi bunlardan bir blok. Bir blok. Bir blok. Oyun biraz kaşıyor. Bir blok. Şimdi buraya koyuyoruz. Sonra eğiliyoruz. Bir tane daha koyuyoruz. Sonra geliyoruz buraya bir tane daha. Sonra buraya bir tane daha. Masamızın ilk kısmı bitti. Aynı şekilde böyle. Sonra az gelelim. Buralarda. Arkadaşlar bunu eğilmeden yaparsanız bunlar açılır. Mesela göstereyim. Sonra eğilmeden yapınca bu açılıyor, koyulmuyor ama eğilince duyuyor. Niye havada oldu? Ve bu da niye yerde oldu? Şimdi böyle. Şu kısma da aynı.
Şu kısma da bundan böyle. Tamam. Şimdi bakalım. Masa oldu. Burada oturacaksın. Tamam. Masamız iyi. Başka ne ekleyebiliriz mesela?
Ha, ben masa yapmayı unuttum.
Bence böyle iyi yani.
Benim evim iyi. Ama
Başka ne yapabilirim ki?
masa bana sonra gelir.
Cam çıksaydı daha iyi olurdu.
Benim evim bitti.
Şimdi
Benim evim bitti.
ben daha ne koyabilirim diye düşünüyorum. Benimki de bitti ama daha ne koyabilirim diye düşünüyorum.
Dur bakayım evine. Oo.
Nasıl, iyi mi?
Evet, hadi olmuş.
Arkadaşlar benim evim böyle. İçeriden böyle görünüyor.
Hadi olmuş.
Gel çıkalım dışarıya da. Ayağımı yağıyor.
Benim evime bak.
Gel. Dışarıdan da böyle.
Benim evimi dışarıdan göster.
Arkadaşlar hangimizin evi daha güzel? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar kardeşimin evi dışarıdan böyle.
İteye hadi.
Camdan değişik olmuş birazcık.
İteye hadi iteye.
Geleyim. Merhabalar efendim.
Çalışma yapıyorum ben burada.
Aa, burası. Nasıl oturuyorsun burada?
Deney.
Ayağını neye uzatıyorsun?
İşte böyle oturuyor.
Sanki çok yakın olmuş bunlara.
Bak burada sandığım var.
Bakayım. Ne dert eşyalar tabi.
Bak burada çiçeğim var.
Çiçek. Ve yatak.
Bak del.
Deney yaptığın yerde yatağın ne arıyor? Aa, gizli geçit. Ne var burada?
Burada depom bu ya benim.
Işık koysaydın keşke.
Aa, unuttum.
Aa, yiyecekler.
Dur, hemen ısıt.
Hep de yiyecek koymuşsun ha.
Ne yapabilirim?
Tamam. Gördüğünüz gibi içeriden de böyle.
Isıtlan diyelim.
Işık koymuşsun.
Yorumlara yazın kimin evi daha güzel.
Evet arkadaşlar, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gel bakayım. Şimdi sana bu 3 blok çıktı. 3 bloğu da kullanmışsın. Ben de 3 blok kullandım. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.